Onur Bey'in arabası geldi mi?
Hayır, henüz gelmedi.
Gel, tamam. Geldiği zaman mutlaka beni ara. Ay Ümran! <laughs> Ümran, bu ne güzel sürpriz tatlım. Senin torunlarını görmeye San Francisco'ya gittin sanıyordum.
Gittim gitmesine de ay çocukların gürültüsünden kafamı kaldıramadım.
<laughs> Sen çok yaşa.
Erken döndüm. Ay aramızda kalsın.
Sır.
Hey, senin çocuklar nerede, daha gelmediler mi?
Ay. Onur birazdan burada olur. <laughs>
Eşi gelmeyecek mi? Yoksa araları limoni mi?
Ay, yok canım.
Ay peki benim arabada pudramı unutmam.
Ha, Tufan getirir. Sen yanımda kal hayatım.
Şey yaparım aşkım, alıp gelirim ben hemen.
Peki. Ben çocuklarla annemin yanına geçiyorum.
Tamam. Buyurun.
Nasılsınız? Gördüğüm kadarıyla
Hayat devam ediyor bildiğiniz gibi. Siz?
rahatsız etme sebebim şu, Refik bulundu. Evinize gelen iri yarı adam. Bar kavgasında ölmüş.
Yani?
Sizi bu soruşturmayla birbirinize bağlayan tek şey ortadan kalktı demeye çalışıyorum. Kurtuldunuz ya. Şimdilik bitti. Ama bacağınızdaki yara.
Konu olarak masamın üstünde hala duruyor. Zamanı gelince açacağım. Artık şahane hayatınızın tadını rahat rahat çıkarabilirsiniz Şebnem Hanım. Rahatsız ettim, iyi geceler.
Kalbim hep onunla. Sen benim masum biricik meleğim.
Bizim şarkımız. Hadi. Aa.
Aşk oyunu buna derler güzelim. Seçmelisin birini. Bir şöyle bir böyle derken kaçırıp harcarsın sevgileri. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman ağlatır, gelen
Hiç kaçırır mı? Kaçırmaz.
Hiç.
gideni aratır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman ağlatır, gelen gideni aratır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman ağlatır, gelen gideni aratır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır.
Yok artık.
Anne.
Aysel anneciğim.
Sana gerçekten inanamıyorum.
Neden?
<laughs> Kaç kere sana gelme dediğim halde geldin.
<laughs> Bu kadının ne işi var burada?
Kimse fark etmeden git. Asıl senin ne işin var burada? Ha? İnsanlar kim olduğunu anlamadan git.
Kimmişim ben? Hı? <laughs> Gitmiyorum.
Hayatım, inan kim davet etti bilmiyorum ama ben davet etmedim. Bırak annem halletsin. Şebnem. Hadi gel biz misafirlerimizle ilgilenelim. Birazdan gitmiş olur zaten. Hadi.
Aha. Hiç gelen misafiri göndermek olur mu hayatım? Hı? Kabalık olmaz mı? Bir hoş geldin demek gerek.
Şebnem. Şebnem lütfen.
Melisa. Onur'un arkadaşı değil mi? Hoş geldin.
Onur'un sevgili eşi Şebnem. Çok memnun oldum.
Anneciğim, Melisa'nın geleceğini niye söylemiyorsunuz? Aşk olsun. Döndüğünü duydum Amerika'dan. Hatta tanışmak istiyordum bir ara. Çok iyi oldu. İyi ki geldin.
Aynen, aynen. <laughs> Çok sıcak bir karşılama oldu. Çok teşekkür ederim. Onur. Onurcuğum, hi. <laughs>
Ha çoktan yerleştin yani. Temelli döndün. Nereden esti?
Ya New York çok canlı, çok güzel bir şehir ama bir İstanbul değil elbette. Bir de sevdiklerimi özledim. Geride bıraktıklarımı.
<laughs> Yani kimse teşvik etmedi seni. Kendi karar verdin.
Hı hı. Tamamıyla hür irademle.
<clears throat> Hayatım, çocukların canları sıkılmasın. Yalnız bıraktık onları. Yanlarına gidelim mi? Hı.
Sen git aşkım. Ben Melisa'yla sohbet ediyorum buradan.
Sizinle tanışmak isteyen bir sürü insan var ama burada. Ha?
Ay, biz hemen kaynaştık ya. Anne oğul hemen kıskandılar bizi.
Evet öyle oldu. O zaman nasıl yapalım Melisa'cığım? Madem döndün artık bendesin.
Hiç kendini yalnız hissetme. Ben sana arkadaş da bulurum, ortamlara da dahil ederim. İstanbul bende, benim çöplüğüm.
Ya çok güzel.
Hayatım Melisa'nın burada bir sürü tanıdığı arkadaşı vardır. Yani eminim kendi başının çaresine bakabilir, merak etme sen.
Ay aşkım, gören de Melisa'yı senin değil benim çocukluk arkadaşım zannedecek. Senden daha çok ilgileniyorum kızcağızla, yazık.
Yazık. <laughs>
Muhakkak seni yemeğe bekliyorum Melisa. Muhakkak. Benden haber bekle.
Tabii, muhakkak.
Hadi artık biraz sosyalleşelim. Misafirlerimize de ayıp oluyor değil mi?
Hı hı. Yüzüğü gördün mü?